Herkese yeni videodan merhabalar. Ee, bugün sizlerle bir süredir video çekmiyorum. Daha doğrusu çekemiyorum. Hep çekeceğim çekeceğim diyorum, çekemiyorum. Ee, biraz yoğunluktan falan filan bu durumları anlatırım ben size. Ee, şöyle söyleyeyim, inşallah bu sefer e, çekmeye çalışacağım. Üst üste hatta bayağı işler birikti. Hani video çekemememin bir sebebi de zaten balıklarla ilgili işleri yapamadığımdan dolayı. Ee, çok fazla balıklara bakım yapamıyorum. Ama inşallah bundan sonra düzene oturtacağım, e, yapacağım. E, bu son olsun diyelim yani. Bundan sonra daha bakım yapmamazlık yapmayacağız. Şöyle havuzun son durumunu göstereyim. E, havuza bir temizlik yapacağım bugün. E, belki onu sonraki videoda çekebilirim. Duruma göre bir bakarız. E, bugün ama ilk yapacağım iş bir son durumları göstereceğim. Hani bu çatı katındakileri. Sonra da cüce vatozlara temizlik yapacağız. Eğer vaktimiz yeterse havuza da bir temizlik yaparız. Ya da Mersin balıklarına temizlik yaparız. Ee, havuza bir sonraki videoda temizlik yaparız. Ayrı bir video, diğer videonun başlangıcında temizlik yaparız yani. Komple bir video, belki şu filtreyi temizlememiz lazım da. Ee, ya da yaparız, bakarız duruma göre, işin özü. Şimdi burada son durumdan bahsedeyim biraz. Orandalar büyüyor arkadaşlar. Yani bu seneki anaçları biliyorsunuz, bunları küçük almıştım. Bakın şuna maşallah. Ee, bu sene bunları küçük almıştım. Ee, kış e, geldi zaten. Yani yazın almıştım bunları, biliyorsunuz. Ee, biraz irileşti arkadaşlar balıklar. Güzelleşti açıkçası. Kafalar falan e, kışın etkisiyle biraz şişti. Aralarında bakın iki tane kendi yavruları da var. E, onlar da takılıyorlar burada. Bunların son durumu böyle, yemek bekliyorlar. Rainbow'lar, e, Rainbow'lar da yine biraz irileşti, büyüdüler arkadaşlar. İnşallah seneye baharda onlardan da güzel yavru alacağız. Onlardan nereye indireceğim konusunda bir fikrim yok ama duruma göre bakacağız. Bu arada havuzun şu büyük motoru değil de şu küçük motoru taktım, altı yüz litre çevireni. E, ve yetersiz geliyor. Bakın diplerde biraz e, kir birikti. E, bugün onu bir aktif etmeye çalışacağım. Onun pervanesinde bir sorun var. E, hep vardı da aslında tamir edip takıyordum. Şu an e, en son çıkarttım, öyle kaldı. Bir bakacağım ona bugün tekrardan. Havuzun son durumu böyle bir küçük bir, hatta ben sizle beraber bakın tüm bu arada yem çeşitlerinin hepsini getirdim. Her gün farklı bir yem çeşidi veriyorum anaçlara da. Şöyle yemi bir açtım, şuraya biraz bir dökeyim. Çok da fazla dökmeyeceğim. Kış şartları çünkü. Zaten fazla vermiyorum bu aralar. Fazla da yemesinler. Çünkü bu yem arkadaşlar hafiften de şişiyor suda. Yani onların midelerinde de şişiyor. Balıklar da küçük ve e, yetiştirilme tarzları benim gibi değil. Yani size nasıl söyleyeyim? Ben biraz arkadaşlar balıklara çok yem veririm. Hafif karınlarını göbekli yaparım. Nasıl yani göbekli insanlar olur? Ben balıkları göbekli yaparım. Biraz göbekli beslerim hafiften.
E, kışın o göbeği biraz indiririm açıkçası. Balığa göre de değişir. Bu sene e, yavrular zaten biliyorsunuz kışın ama aşağıda oldukları için aşağı soğuk değil, göbekli göbekli devam ediyorlar onlar. Ee, bakın bu arkadaşlar, bu balıklar da çok göbekli yetiştirilmemişler. Yani e, zaten benim bildiğime göre, yani bana söylenene göre havuzda yem verilmeden yetiştirmişler arkadaşlar. Büyük bir havuzda, kaç tonluk bilmiyorum ama böyle yeşil sulu bir havuzda çok fazla yem verilmeden yetiştirilmişler. Burada biraz ben fazla yem verince direkt göbek yaptılar zaten. Ee, bir de fazla yem verince çok şişiyorlar göbeğin ötesinde. O yüzden çok fazla yem vermemeye çalışıyorum bunlara. E, yetiştirme tarzları farklı olduğu için dediğim gibi e, çok fazla yeme alışkın değil balıklar. E, şimdi şu Mersin balıklarının ampulü patladı arkadaşlar. O çalışmıyor. Bakın patlamış. Her neyse şöyle biraz karanlıkta size göstereyim. Buraya da bir temizlik yapacağım. Güneş balığının durumu iyi. Mersin balıkları güzel. E, şöyle söyleyeyim. Bakın canavar gibi yüzüyorlar. Mersin balıkları Challenger gibi oldu arkadaşlar. Yani hiç yerinde durmuyorlar. Eskiden çok sakinlerdi. Birkaç gün sonra hareketlenmeye bir başladılar arkadaşlar. Şu an hepsi yem bekliyor Mersin balıklarının. Fena hareketlendiler. Böyle pır pır geziyorlar. Açıkçası çok gösterişli bir ortam oldu benim için. Yani çok göze hoş geliyor bu e, yüzmeleri. Öyle söyleyeyim. Gerçekten de çok zevkli bir balık haline döndüler. Beklediğimden daha zevkli oldular. Hatta ilk günler böyle seyretmeye doymadım. Gelip gelip seyrediyordum. Tabii şu an biraz alıştığım, gördüğüm için öyle aşırı seyretmiyorum. Ama zevkli balıklarmış gerçekten. Ee, benim geçen senelerde aldığım arkadaşlar bir yem vardı. Şöyle göstereyim. Ee, bir milim bu. Biraz küçük geliyor ama e, hani iş görüyor. Zaten elimde vardı. Bu bitince bunun iki milimini alacağım. Şöyle attım biraz. Mersin balıklarına veriyorum. Proteinli bir yem arkadaşlar zaten. Bakın nasıl yiyorlar. Şöyle biraz atayım fazla fazla yesinler. Ee, bunlara genelde şöyle göstereyim hatta ben size. Bakın şunun iri tanelisi olanlarından veriyorum benim Japon yeminin. Zaten proteinli o. Ee, bu da yine yüzde elli beş proteinli benim kendi yemim biliyorsunuz. Ee, bu büyük taneli. Yani koiler için aslında bu yem. Bunlara çok gitmiyor. Bunların bakmayın böyle büyük olduklarına, ağız yapıları küçük. Bakın şöyle yerden yiyorlar genelde. Ağız yapıları küçük balıklar yani. Çok büyük balıklar değil. O yüzden de e, büyük taneli yemleri yiyemiyorlar. Böyle iki üç milim, birkaç milimlik yemlerle bunlarla idare ediyoruz açıkçası. Ee, biraz büyüdükten sonra daha büyük yemleri geçecekler. Bakın vakum gibi çekiyor yemi gördüğünüz gibi. Bunların da akvaryum biraz şu taraf güneş almış, kahverengi yosun olmuş. Şu bakın bizim tavandan güneş alıyor. Çok sorun değil. Güneş iyidir, güzeldir. Filtrelere bakın şöyle biraz tıkanmış. Ee, havuza temizlik yapamasam da buraya bir temizlik çekim, dip çekimi yapacağım.
Ee, şöyle hemen vatozlara geç. Şöyle arkadaşlar buranın e, buraya hiç bakım yapmadım. Yani bir buçuk ay rahat olmuştur. Sular bakın buharlaşmış. Hiç ellemedim. Hiç dokunmadım. Zaten e, biliyorsunuz ben yavruları ayırıp buraya bölmüştüm. Sonra buraya bölmüştüm. Sonra buraya bölmüştüm. İlk iki parti gitti. Yani büyüdüler. Postaladım. Küçükleri kaldı şöyle. Ve sarılar kaldı. Sarıları göndermedim. Burada da bakın arkada iriler var. Bakın şu altta gözüküyor e, şeyi kafası. Filtrenin arkasında ama saklanıyorlar. Şu filtrenin üzerinde de var bir tane. Birkaç küçük var. Gerisi iri. En büyük yavrular. Yine burada da sarılar ve hafif iriler kaldı. Ee, bu sol taraf, en son tarafta sıradaki parti biraz daha boylandıktan sonra şöyle göstereyim. Ee, toptan vereceğim bunları da arkadaşlar. Yine isteyen varsa hani bu boy yine YouTube'dan da verebilirim. YouTube'dan daha çok yardımcı olurum yani isteyen olursa seve seve yardımcı olurum. Bakın bunların filtrelerini de yapmıştım, hiç temizlememiştim. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kirlenmiş. Ee, buranın bakayım bunun da ya filtrelere hazır buraya girişmişken şimdi videoyu kapatacağım ben. Hepsine bir dip çekimi yapacağım sırayla. Sularını fullleyeceğim. Aynı zamanda filtre temizliğini de yapacağım. Temizliği yaptıktan sonra en son size gösteririm. Böyle ara ara çok açmam. Ee, sonra aşağıda bir temizlik yaparız. Zaten video on on beş dakika olur o arada. Durum böyle arkadaşlar. Ee, bir de vatozlarda bir değişiklik. Aşağı indireceğim şuradan seçip yavruları ya da şuradan seçip. Hala indiremedim. Söylemiştim, bilmiyorum size söyledim mi hatırlamıyorum şu an. Bayağı bir video çekmediğim için. Aşağı indireceğim. Durum bundan ibaret. Bakın bunlar büyümüşler arkadaşlar. Çok da küçük değiller o kadar. Ee, bunlar sıradaki partiyi bizi gönderin diyorlar. Artık o salyangoz ölmüş herhalde, onu yiyorlar. Şimdi bunları da bakın, ha bunların yemlerini de göstereyim, sonra kapatalım. Herhalde göstermiştim diye hatırlıyorum. Ee, bunlara da tablet yem aldım şöyle. Sarımsaklısı var, şeylisi var. Paketleri aşağıda, buraya hazır böyle günlük kullanacağım kadarını getirdim. Birkaç ay, bir ay falan gidecek kadarını getirdim. Şimdi bunlara da bir tablet yem vereceğim. Sonra temizlik yapacağım. Sonra tekrar videoya devam. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, ben temizliği bitirdim ama tabii biraz akşam oldu temizliği bitirene kadar. Daha beş altı gibi de havalar da erken karardığı için biliyorsunuz artık. Hatta havuza e, bir tek havuz kaldı arkadaşlar. Onu da bir sonraki videoya da ya da bilmiyorum. Bakarız duruma göre. Bu video kaç dakika olacak daha bilmiyorum. Ee, yarın bir havuza da şey yapacağım. El atacağım. Olmadı bu videonun devamına çekeriz. Videoyu yarına yetiştirmeyi düşünüyordum ama havuzda çekersek yarına değil sonraki güne anca yetişir. Ee, şöyle göstereyim hatta bakın. Temizlik yaptım hepsine, pırıl pırıl oldular. Vatozlar yine filtrenin arkasına saklanıyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla göremeyebilirsiniz. Ben şimdi filtreleri öğlen söküp baktım. Ee, burada bakın bayağı iriler var arkada. Nasıl diyeyim size? Serçe parmağının e, yarısı kadar falan çok rahat olmuşlar.
E, yani altı yedi santim falan uzunluğa erişmişler bunlar. E, bunlara şimdi adam akıllı bir bakım yaparsak, bir de zaten demiştim aşağı indireceğiz. E, bir aşağı indirelim bunları arkadaşlar. Ben e, şimdi aşağıda bir temizlik yapacağım birkaç video sonra. Ondan sonra bunları indireceğiz. Komple. E, buradan hepsini değil de işte küçükleri boylamak istediğimizi. Orada yüz litre akvaryum var. E, yani bir otuz kırk elli tane belki çok rahat cüce vatoz yavru indirebilirim buradan seçip. Şuraya da bir akvaryum ayarlayacağım ama akvaryum yaptırmak lazım herhalde. O birkaç ay sonraya kalır. Şu an akvaryum yaptıramam. Birkaç ay sonra anca yaptırabilirim. Ee, öyle bir durum var şu anda arkadaşlar. Buranın temizliği bu kadar arkadaşlar. Ee, küçük bir yemleme yapmayayım. Sabah yaptım zaten ya da yaparım şimdi sizle beraber. Şöyle Mersinleri göstereyim. Mersinlerin akvaryumlarını da biraz temizledim. Ee, bu arada Mersin balıkları büyümüş mü bilmiyorum. Size nasıl gelecek ama soğuk diye ben çok büyüdüklerini düşünmüyorum ama hafif bir kilo almış irilik var. Belki de büyümüş de olabilirler. Şu en küçükleri bu arada. Bir de en dengesizleri zaten o. Diğerleri şunlar zaten. Çok bakın gördüğünüz gibi çok hareketliler. Şöyle biraz daha uzaklaşayım ben. Hiç durmuyorlar. Ağır bir balık böyle, hani yavaş yüzen bir balık ama fıngır fıngır geziyorlar. Öyle durdup durma huyları falan böyle çok yok. Güzel balıklar gerçekten, gösterişli balıklar yani. Hoşuma gitti bayağı. Havuzu olan, büyük akvaryumları olan falan çok rahatlıkla koyabilir. Bunları seneye zaten aşağı indireceğiz. Burası çok sıcak olur. Bunlar sıcakta yaşamıyor bu arada, bilginiz olsun. Şöyle bunlara da küçük bir yem verelim hemen. Hatta sabah inceyi verdik. Şu kalından vereceğim şimdi, şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar bir daha göstereyim. Fazla atmayacağım çünkü ağızları küçük, bunu çok iyi yiyemiyorlar. Sonra kalmasın yemler, sıkıntı olur. Hatta o kadar yeterli. Hatta şöyle bir şey yapacağım, bunlardan birer tane şunların akvaryumuna şöyle bırakacağım birkaçar tane. Sabaha kadar ee, oyalansınlar. Yani büyük yem olduğu için şöyle birkaç tane arkaya doğru bıraktım. Oyalansınlar yerler. Aynı şekilde şey yapalım hatta. Havuza da şöyle birkaç tane atalım. Onlar da gece yem vermek çok iyi değil kış olduğu için ama şöyle birkaç tane attım. Onlar da oyalansınlar. Buranın temizliği arkadaşlar böyle. Bitti zaten üst taraf. Yemleri falan da verdik. Şöyle bir mersinleri biraz izleyelim, yemlerini falan. Hatta bakın bir göstereyim. Şurada bizim güneş balığı da var biliyorsunuz. O biraz yalnızlıktan sanırsam stres yaptı gibime geliyor. Biraz hayvanın dengesi şaşmış yani, bana öyle geldi. Işığı açtığımda özellikle şu aynadaki e, akvaryum camı ayna gibi olup yansıyor ya. Bakın zaten kendini gözüküyorsunuz şurada bakın. Yansıması gözüküyor. Onunla böyle bir dalgalaşıyor falan yani kendini görünce camda. Herhalde biraz yalnızlıktan. Bakalım bu sene de ona eş bulmamız biraz zor gibi. Çünkü aldığım yerde eğer kalmamışsa başka nereden buluruz hiç bilmiyorum.
Ama e, çünkü şu an soğuk olduğu için alamıyorum. Onu da söyleyeyim. Keşke bunu alırken iki üç tane alsaydık. Yani geçti vakit de. Soğuk olduğu için alamıyorum. Sular şu an on iki derece falan arkadaşlar. Yani yirmi yirmi beş derece yaşayan bir hayvanı on iki dereceye bir anda atmak hayvanın sonunu getirmek demektir. Bakın nasıl yiyorlar arkadaşlar. Yemleri görüyor musunuz? Herhalde görüyorsunuzdur. Az önce fark etmişsinizdir. Çeneleri altta arkadaşlar. Alttan yemleri çekiyorlar. Bakın o şekilde gördüğünüz gibi hüp çekti içine. Biraz büyük geliyor ama evet attı şu an onu. Yerler diye düşünüyorum ama biraz yumuşadıkça yiyorlar arkadaşlar. Bu büyük yemin bir dezavantajı bu olmuş. Yani bu mersin balıkları ben de dedim ki e, yerler yani büyük balıklar aslında ağızları küçükmüş. Yani çok büyük lokmaları yiyemiyorlarmış. Parçalıyorlar herhalde zaten ağızlarını alıp onu sanırsam öyle düşünüyorum. Durumlar böyle. Mersin balıklarını belki görmek isteyen vardır. Biraz şöyle size izleteyim. Şöyle güzel poz verdiler. Durumlar böyle arkadaşlar. Son durumlar bu şekilde. Hatta o videoyu direkt burada bitirelim. Zaten bir üç beş dakika olmuş. Sabah da çekmiştik üç beş dakika. Kısa bir video olur size en kötü. Havuzda bir sonraki videolara bırakırız. Biraz video çekerim ben de. Bol bol video atmaya çalışırım hem de. Sık sık video çekeyim ki bir anda size de atarım. O açıdan da rahat olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli hobiler dilerim.